Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Yemin dizisinin güzel oyuncusu Özge Yağız'ın yeni fotosunu paylaşıyorum. Ve bildiğiniz gibi yeni bölümler heyecan dolu devam ediyor. Yeni bölümünde Özge Yağız'ın yani Reyhan karakterinin çocuğu olacak ve çok heyecanlı durumda. Özge Yağız çok güzel oyunculuğuyla da seçilmektedir ve Gökberk'le çok güzel uyum sağlamaktadır. Bakalım yeni dizileri hangi dizi olacak? Evet arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeni fotolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Umarım bu videom sizler için çok güzel, bilgilendirici bir video oldu. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Yeni videolarda görüşmek üzere.